Her konuda bizim editoryal olarak bütün arkadaşların her konuya hakim olduğunu birincisi bilmeleri lazım herkesin. Yani Kazım dış haber editörümüz ama dış haber yapabilen bir kadroya sahibiz.
Tabii.
Sen politika editörüsün ama politika editörü yapan bir kadroya sahibiz gibi gibi gibi.
Kesinlikle.
Yani o bizim için büyük bir kıymet değer. Tabii ki Kazım ağırlıklı olarak bu meseleyle de ilgilendiği için kendisi de zaten sürekli yapar.
Evet.
Takip eder, istişare ederiz. Zaten toplantıları beraber yaparız. Hep beraber istişare ederiz.
Beraber yaparız.
Nerede bir konu var? Önemli konu. Önemine göre. Yok şurada şu olmuş, Uzak Doğu Asya'da onunla kavga etmiş. Hayır.
Hayır, öyle değil.
Önemine göre.
Stratejik.
Birincisi, dış haberi neye göre yaparsınız siz? Öncelikli olarak ideolojiniz ve değerleriniz vardır. Onun ekseninde bir haber portresi çizersiniz. Bunun yanında ülkenizi sınırdan dışarıya doğru, ülkenizi ilgilendiren meseleler. Mesela Rusya, Ukrayna, Türkiye dersiniz. Suriye bir gelişme vardır, ülkemizi ilgilendirir dersiniz. Rusya bir gelişme, NATO. Yani ülkemizi ilgilendiren basamak 1+1'dir. Bir, ideoloji, değerler, coğrafi. İki, ülkemizi ilgilendiren problemler ve sorunlar 1+1.
Hı hı.
İkisi birdir yani aşağı yukarı. Onun haricinde küresel anlamda, global anlamda, bölgesel anlamda mesela Kosova'da yaşanan Sırbistan-Kosova meselesi. Bunu alırsınız, ilgilenirsiniz. İşte Çin, ABD, Asya Pasifik kavgası tartışmaları önemlidir. Alırsınız, incelersiniz vesaire vesaire. Yani TV5 olarak bunların hiçbirini zaten biz göz ardı etmiyoruz.
Atlamıyoruz.
Şöyle durumlar var yalnız. Bazı konular vardır, günün önemine binaen bir tık arkaya düşebilir. Yani seçim meselesi.
Seçim sürecinden dolayı düşmedi, biraz düşmedi.
Seçim. Yani nedir? Toplumun önüne siz ne koyarsanız koyun toplum seçim görmek ister.
Aynen öyle.
Ama biz toplumun ne görmek istediğinden ziyade bir de önemli olan olayları toplum görmezden gelmesin, gözden kaçmasın diye onları da koyduk seçim döneminde yine. Onları da takip ettik, verdik. Velhasıl yani burada tabii ki Faruk Bey'in oturup eleştirecek medya ombudsmanı yani ki burada biz seviniriz bizi takip etmelerini, görmelerini.
Eleştirisi saygı duyuyoruz baş tacı. İşi o. Kendisi bizim yayınlarımızda da çok çıkar bu arada.
Tabii tabii. Ama biraz şöyle daha fazla herhalde dikkat kesilmesi lazım TV5'e.
Aynen.
O zaman daha net görecektir yani.
Bir
Başka kanallarda göremediğiniz haberleri TV5'te görebilirsiniz. Net.
kesinlikle.